Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım makyaj ayna, ay işte aynaya bakacağız. Ama vallahi şu an çok vaktim yok. O yüzden hemen hemen göstermek istiyorum. Kutusunda değil şu an, çıkardım orada. Şöyle bir ayna. Ee, şöyle hemen ar, ar, üf, kutunun içinden şeyi çıkıyor. Çatapatlardan çıkıyor. Ben bunları çatapat diyorum. Bir adet şarj, şarj kablosu ve şarj kablosu yapmamız için. Ee, Allah razı olsun o şarj kablosunu o şeye, adı nedir onun? Böyle buna bunu koymuşlar ve de çatapat koymuşlar. Çünkü ben bir kere daha gittim aldım, marka söylemek istemiyorum. İşte bunları çatapat diyorum dedim ya. Bunlardan koymamışlar. Bunu da koymamışlar. Ee, biz alacağız dedik, bir bakalım bozuk mu falan mı diye. Ondan sonra baktık. İzin, yani bakacaktık, izin vermediler. Hayır bakamazsınız dediler. Eve geldik, ayna çalışmıyordu. Şarja takmayı denedik. Kablo direkt yani şuradan yıpranmış, yani, yani buradan direkt gitmiş. Hatta buraları falan açılmıştı üstü. Şarj olmuyordu. Bozuktu yani ayna. Gittik tekrar değiştirdik. Markayı söylemiyorum tabii ki de. Aynamız böyle bir ayna. Işığını kapatıyoruz. Bu arada bir şey söyleyeyim. Şöyle bir dakika kapatalım. Şimdi şu birinci ışığı, şu ikinci ışığı. Şu an buralar böyle beyaz gözüküyor ama normalde öyle değil bu arada arkadaşlar. Sırf böyle turuncu. Ve ben az önce ne öğrendim? Şimdi ne öğrendim bakın. Daha yeni fark ediyorum bunu. Ve yani ben bunu alalı neredeyse bir saat falan oldu. Bakın. Olmuyor, bir dakika durun. Rengi sönüyor. Kamerada sön, kamerada olmadı ama rengi bakın kamerada böyle ama ya küçüklüğüm yansıyor. Küçüklüğüm yansıyor. Ya küçüklüğüm yansıyor. Şu an böyle turuncu ama şu an turuncu rengi aşırı hafif aslında. Şimdi açacağım rengini. Bakın. Şimdi sırf turuncu ama sizde niye öyle gözüküyor anlamadım. Bu da böyle. Evet, kamerada doğru gözüküyor. Bakalım bunu da kısabiliyor muyuz rengine? Evet bakın ışık yaymıyor. Yani bakın ışık yaymıyor. Bunun da ışığını kıstım. Bu da artık ışık etmiyor. Evet, e, aynamız böyle. Çok seviyorum. Görüşürüz canlarım. E, sonra daha şey bakarız. Böyle aynayı kullandığım zamanlarda görürsünüz. Şimdi vaktim yok. O yüzden hızlı hızlı anlattım. Ama bir dahakine güzel bir videolarımız gelir. Bununla görüşürüz.